Merhabalar sayın hocalarım. Evet, canlı derslerde biz öğretmenleri ve öğrencilerimizi çok çok rahatlatacak, derslerimizi çok daha verimli geçirmemizi sağlayacak bir özellik hakkında bugün konuşacağız. Ç'O Sanal Sınıf uygulaması tarafından. Bildiğimiz gibi yüz yüze eğitimde derslerimizi anlatıyoruz sınıfta. Ardından öğrencilerimize yazı yazdırabiliyoruz, etkinlikler veriyoruz, test veriyoruz, test çözdürüyoruz. Yani öğrencilerimizi biz bir şekilde aktif hale getirebiliyoruz. Bu arada biz de bir nebze soluklanırken onlara yönlendirmeler yapabiliyoruz. Fakat gördüğümüz gibi canlı derslerde bu çok mümkün olmuyor. altı ders boyunca her gün konu anlatıyoruz ve öğrencilerimiz maalesef pasif durumda e, olmaktalar. Buradaki en büyük sorun öğrencilerin altı saat boyunca, altı ders boyunca pasif olmaları sorunu. Eğer öğrencileri bir şekilde aktif hale getirebilirsek, etkin hale getirirsek biz de bir nebze soluklanacağız. Hem öğrencilerin motivasyonu artacak derse katıldıkları için, genel uyarılmışlık halleri artacak, dikkat kayıpları azalacak. Bu sayede derslerimiz daha verimli ve bizim açımızdan da öğrenciler açısından da daha konforlu, daha rahat, daha zevkli hale gelebilecek. Peki bunu nasıl sağlayacağız öğrencileri aktif etmeyi? Çok kısa e, özetle ilk başta anlatalım, daha sonra detaylandıralım. Öğrencilerimizi uygulama üzerinden canlı quizler hazırlayacağız. Canlı ders başlamadan istersek bir gün önce, istersek üç gün önce, istersek iki saat önce, hiç fark etmez. Sadece hazırlayacağımız quizin başlama saatini canlı dersimize denk getireceğiz. Ve öğrencilerimiz önlerinde çıkacak sorular ve butonlarla birlikte sadece gördükleri soruları kendileri cevaplayacaklar. Bir başka arkadaşı da görmemiş olacak. Canlı ders esnasındayken Zoom'dan, E B A'dan kopmadan iletişim halinde hala kalarak quizimizi çözebileceğiz. Biz de onlara yönlendirmeler yaparak canlı dersimizi öğrencileri aktif kılarak bu şekilde işleyebileceğiz. Quizimiz bitince canlı dersimizde hala içerisinde öğrencilerle birlikte aktifiz. Hala iletişim halindeyiz. Ders içerisindeyiz. Bittiği anda da ne yapacağız? Sonuçlarını göreceğiz. Raporlarını göreceğiz. Sıralamalarını göreceğiz. Doğru yanlışlarını göreceğiz. Yanlış yapılan soruları tekrar etme şansımız olacak. Aynı anda öğrenciler de paylaştığımız ekrandan bu soruları görebilecekler, tekrarlayabilecekler. Bu şekilde öğrencileri sanki sınıfta test çözdürüyormuş, deneme yapıyormuş gibi aktif hale getireceğiz. Biz de yönlendirmeler yaparak onların da etkin halde derse katılımlarını sağlayacağız. Bu arada biz de yönlendirmeler yaparak altı saat boyunca ders anlatımının sıkıcılığından bir nebze olsun kurtulmuş, aynı zamanda biraz olsun nefes almış olacağız. Bizim açımızdan da konforlu olacak, öğrenciler açısından da çok verimli olacak bir özellik. Şimdi bahsetmeye devam edelim.
Şunu da belirtelim. Öğrencilerimiz canlı ders esnasında canlı dersten kopmadan bizimle iletişim halindeyken, canlı ders devam ederken quizlerini önlerindeki butonlardan çözüyorlar. Aynı zamanda canlı dersteler. Bunun yanında aynı zamanda da quiz içerisindeler. Ve şunu da belirtelim ki quiz'i çözen öğrenci sayısı adedince reklam gelirleri tamamen öğretmenlerimize, yani sınıflarına verilmekte. O sınıfları içinde öğretmenlerimiz sınıf materyalleri, sadece sınıf materyalleri ve ürünleri alabilmekteler. Böyle de bir avantajı var. Evet, kısaca öncelikle canlı dersten önce, istersek bir gün önce, ne kadar süre önce isterseniz hazırlayabilirsiniz canlı quizinizi. Kullanıcı binlerce öğretmenimiz canlı quiz hazırlamaya hakimler. Fakat tekrar kısaca bir değinelim. Canlı quizleri hemen quiz oluştur bölümünden gördüğünüz üzere oluşturuyoruz. İstersek hazır test, istersek kendimiz soru fotoğrafları yükleyerek de oluşturabiliriz. Hazır testlerden özellikle bir dakikadan az sürede anında quizimizi oluşturabiliriz. Hemen buradan seçiyoruz hazır testimizi. Bildirim gönderilecek sınıfları seçiyoruz. Quiz adımızı anında seçiyoruz. Quiz tarihimizi canlı dersimizin olduğu tarihe, saate denk getiriyoruz. Süresini de belirledikten sonra quizimiz oluşmuş olacak. Bu kadar basit. Bir dakikadan az sürede canlı quizimi oluşturdum. Hatta buradan kontrol ediyorum. Canlı quizler ekranına düşmüş mü? Hemen bakıyorum, canlı quiz hazırlayan birçok öğretmenim var şu anda aktif olan. Ben de evet, benim hazırladığımda on dakika sonra başlayacak. Şu anda pasif, başladığı anda aktif ve çözülebilir halde olacak. Canlı quizim oluştu. Canlı dersimin saatine denk getirdim başlangıç tarihini ve saatini ve canlı dersimde bu quiz'i çözdürebilirim. Peki bu nasıl olacak? Veli ekranıma geçiyorum hemen. Oradan kontrolleri sağlıyorum ve anlatıma devam ediyorum. Evet, şu anda veli ekranıma girdim. Oradan da gördüğünüz üzere kontrolleri sağlayayım. Hemen burada oluşturduğumuz canlı quizimizi görüntüleyebiliriz. Saati geldiğinde başlayacak ve canlı dersimizin başladığını varsayalım ve bunun da örneğini buradan şu an Zoom'a bağlanarak da yapacağız. Öncesinde şunu anlatalım, bahsedelim. Canlı dersimiz esnasında dersimizi anlattık. Daha sonra bir dersimizde de quizimizi yapmaya karar verdik. Öğrencilerimiz oluşturduğumuz quiz'e girdiklerinde kesinlikle Zoom'dan kopmuyorlar. Seslerimizi duyabiliyorlar. Onların seslerini de biz duyabiliyoruz. Yani dersimiz devam etmekte. Zoom'la, E B A üzerinden bağlandığımız Zoom'la Ç'O Sanal Sınıf arasında geçiş yaptığımızda öğrenci kesinlikle canlı dersten çıkmıyor. Hala canlı derste, biz de canlı dersteyiz.
Arka planda çıktığında dahi sesler duyulabiliyor. Hala iletişim halindeyiz, yönlendirebiliriz. Sadece Zoom, Zoom'u arka plana attıklarında ekranda varsa görüntüleri gidiyor. Zaten görüntülerini biz çok gerekli olmayan durumlarda istemiyoruz. Görüntülerini e, almamaya gayret ediyoruz. Sadece sesleri bize e, yeterli olacaktır. Burada da tekrar Zoom'a bağlandıklarında varsa görüntülerini de tekrar anında e, yansıtabilir ekrana, görebilme imkanımız mevcut. O halde hemen bir örnek yapalım. Zoom'a bağlanalım. Öğretmen hesabından bir canlı yayın açalım. Oraya öğrenci olarak bağlanalım ve geçiş yapalım. Zoom'la Ç'O Sanal Sınıf arasında. Seslerin gitmediğini, geç, e, tekrar Zoom'a geçtiğimizde daha sonrasında tekrar sanal sınıfa, Ç'O Sanal sınıfa bağlandığımızda kaldığımız yerden devam ettiğimizi görelim. Bunun yanında bu bahsettiğim tabii ki aynı telefon üzerinden yapılan uygulama. Öğrenciniz bilgisayar üzerinden canlı derse bağlanıyorsa ayrı bir sekmede yine sizinle iletişim halindeyken quizini kendi butonları üzerinden çözebilir sizinle iletişim halinde kalarak, ya da tabletten de aynı şekilde aynı özelliklere erişme imkanına sahip. Evet sayın hocalarım, Zoom'a bağlanacağız. Onun öncesinde çok kısa tekrar edelim. Bildiğimiz üzere yüz yüze eğitimdekinden uzaktan eğitim içerisinde canlı derslerde yaptıklarımız, ders anlatımlarımız, sürekli bizim aktif oluşumuz gerçekten biz öğretmenleri de üç dört katı bazen çok daha zorluyor. Öğrencilerin de sıkılmasına, dikkatlerinin dağılmasına sebep olabiliyor pasif oluşları. Bu yüzden hem öğrencileri aktif kılacağız, hem kendimiz de bir nebze olsun nefeslenmiş, soluklanmış olacağız. Dersimize devam edeceğiz, onları yönlendireceğiz. Bu şekilde bir avantaj olacak. Yüz yüze eğitime çok çok daha yaklaşmış olacağız. Şu anda bağlanalım. Bağlandıktan sonra geçiş yapabildiğimizi görelim. Hala etkileşim halinde, hala canlı derste öğrencilerimiz olduğunu görelim. Evet, şu anda Zoom'a bağlandık. Ee, şu anda örneğin kendi öğrenci hesabı, Ç'O Sanal Sınıf öğretmenimiz ekranı paylaştı. Web sitesi üzerinden Zoom'a, e, Ç'O Sanal Sınıf'a girdi. Burada seçti örneğin herhangi bir öğretmenimizin quizini ya da kendi hazırladığı quiz'i. Şu anda aktif olan diğer öğretmenlerimizin quiz'i var. Hemen seçtik onu. Oradan gördüğümüz üzere soruları görüntüleyebiliriz. Soruları görüntüleyip öğrencilerimize yansıtabiliriz. Öğrencilerimiz de ne yapabilir? Kendi ekranlarından, örneğin canlı quizlerden, şu anda öğrenci hesabından hemen açalım. Evet, gördük. Bakın öğrencilerimiz buradan kendi sorularını çözebilir. Öğretmenlerimiz de ne yapabilir? Buradan yönlendirmeler yapabilirler. Öğretmenimiz de örneğin diğer soruya geçti.
Örneğin öğret- öğrencimiz de şu anda hala etkileşim halinde. Ç'O sanal sınıfa geçti. Sadece kendisi görüntüleyebiliyor butonu, butonunu, işaretlediği şıkları. Öğretmeni de şu an göremiyor. Diğer arkadaşları da göremiyor. Öğrenciyi bir çaba içerisine soktuk. Öğrenciyi aktif hale soktuk. Daha sonrasında bittiğinde quizimiz son soruda quiz'i bitir dediğimizde raporlanacak kaç doğru kaç yanlış yaptığı ve ardından ne olacak? Ardından ne olacak? Sonuçları görebilecek. Öğrencimiz daha sonrasında bizim ekranımıza döndüğünde biz ona sonuçları izah edebileceğiz ve bizim önümüzde ve öğrencimizin önünde sıralamaları oluşacak. Kim kaç doğru yapmış? Hangi sırada? Bunu raporlarında görebileceğiz. Öğrenciler ne olacak? Aktif hale gelecek. Öğretmenlerimiz ne yapacak? Sadece onları yönlendirebilecek. Biz bu özelliği yapacağımız öğrencilere ünite sonu değerlendirmelerinde ya da sınavlarda da kullanabiliriz. Her türlü, her şekilde bunu varyasyonlarını kendimiz kullanarak faydalanabiliriz. Bize WhatsApp hattından da, uygulama içerisindeki WhatsApp hattından da, sosyal medya hesaplarımızdan da sorularınızı, danışmak istediklerinizi iletebilirsiniz. Umarız faydalı bir özellik olur. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı günler, hoşça kalın diyorum.